Her son yeni bir umut, anılarımız havada bulut. Zamanında isterdim hep haydut, başardıklarım kanalımda mevcut. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad her zaman gibi kill rekor kırmak, Irdı 40'tan katliini vacip eylemek için ve sizleri eğlendirip güzel bir bitiriş yapmak için. Şurada karşımızda gördüğünüz gımıldaklar var, onlarla bir başlayalım. Ayak sesi de var etrafımda ama şimdi onunla kim uğraşacak? Kaçak parlamento. Hocam bu nasıl bir nickname? Nasıl bir videoya başlangıç derken altımdaki sonunda abi diyor ben de diyor fight'a dahil olmak istiyorum diyor ama şu an için çok kaçak bir dövüştü. Şuradaki beleşkiller daha çok hoşuma gitti. Ne yapacaksın bomba atıp bana, ne yapacaksın? Osama Mater. Hocam isim güzelmiş ama korkuttu beni biraz. Şu düşürdüğümü çekelim. Başkasına zarar ziyan olmasın. Bu killer kolay alınmıyor. Bak orada da birisi öldürülmüş. Ben yerde yatıyor sandım ama silah sesleri altımdan gelmeye devam ediyor. Hocam şöyle yukarıya doğru çıkalım. Görüş açımızı daha iyi yapalım. Çünkü duvara falan takılıyoruz sıkarken. Şuradan daha net avlayabilirim. Mesela bu kardeş abi diyor ben diyor bu loot'u diyor dışarıda yaparım diyor. Ben diyor havadan tonla inerim diyor bu da. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Vallahi kaçtı. Ama çok da şey olmadı yani, kendisi için iyi bir şey olmadı. Silah yok, bir şey yok derken orada biri benim killeri çalmaya çalışıyor. Sen hayırdır benim killeri çalacaktın. Bak El Arabi bir de. El Arabi'nin killini çalmaya bayılırım. Çok güzel çaldım. Sen de çok güzel yeri boyladın kardeşim. Şimdi 6. kill oradan gelecek ama bölge daha galaba. Şunu bir alalım da öyle konuşalım. Bak havadan inen yine biri. Ya bir şey konuşayım diyorum. Bir sakinleşelim diyorum. El Arabiler beni diyor abi diyor etrafını kuşattık diyor. Seni diyor lime lime edeceğiz diyor ama Türk'ün gücüyle karşılaşacaklarının farkında değiller. Şöyle hani Butcher'a geçtim silah olarak da bence oynaması zevkli bir silah derken ne güzel izliyorsunuz beyefendi. Böyle güzel yüzenlere bayılırım. Aa bak bir de Bakara sureti. Yok Bakara'ydı o hocam, bak karıştırdık, günaha girdik ha. Şurada 8 kişi kalmış karşımızda. 8 kilimiz var, konuştuğumuz şeylere bakın. Vallahi ayak sesi duyuyorum. Oh karşımızda dolmuş. Ne yapıyorsun lan orada? Abdo. Lan şu Abdo'lar her seferinde bir kere karşılaşıyorum derken kilimi kim çaldı? Ayıp değil mi beyefendi? Alındım. Gücendim, benim kilimi niye çalıyorsunuz? Bak bir de göstermiyor. Çok çok sinsi oyuncular bunlar. Mermimiz de kalmadı. En iyisi abi ayak sesi yakınımızda. Kim gelebilir acep? Şöyle ağrı kesicini bastım, o ne? Orada yüzen birisini görüyorum. Lan gider ayak seni de çeksem ne lokum olur? Vallahi çekemedim. Mermiyi de boşa harcadık. En iyisi şu üstümüzdekine gidelim. Selamun aleyküm. Aa, beni yollarımı gözlüyor ya. Çok fena yollarımı gözlüyor. Bunun aklını almamız lazım. Şimdi oradan bizi beklerken buradan yeniden bir geliş. Nereye gittin? Bak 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 eğilerek yürüyor bak. Şöyle eğilerek yürüyen birisini görürseniz hiç korkmayın. Kafanıza göre sıkın abi. Fox'cum böyle amatör hareketler artık 2018'de falan kaldı yani. Kimse yürüyerek hareket etmiyor derken ben de öyle hareket ettim. Şimdi şu pozisyonu yeniden aldım. Şurada aha Aa, El abiye bak. Aa, abi diyor sen diyor çok güzel kill almışsın burada diyor, loot'unu da ben alayım ne olur diyor. Verirler mi sana o loot'u yeğenim? Ama o kendini kaldırabilir. Şu an safe bir pozisyona geçti. Oradan sıkan birisi vardı bizim killimizi çalan. Onu da öldürmek istiyorum ama şu kill'i almak daha garanti geldi. Bu bayrak da gerçekten isimle çok uyumlu olmuş. Galiba ana bölgede adam kaldı sadece. İki kişi görüyorum oyunda. Onlar da ortanın loot'una çökmeye başlamıştır açıldığı için. Selamun aleyküm. Bak tam tahmin ettiğim gibi. Tam tahmin ettiğim gibi. Mıddenyo. Kaçak parlament. İkisinde valla ikisi de ayrı ayrı güzel nickname'lerle beni güzelce karşıladılar. Kardeş sen çok güzel düştün. Seni hemen şöyle çekelim. Bir dakika, arkadaşın kendini kaldırabilir. Çok hareketsiz kaldı, bu beni korkuttu. Bunu hemen hızlıca çektim. Sen de zaten ölmek istiyor gibi bir tavrın var. Seni de aldıktan sonra 13. kill'de işimizi bitirdik. Şöyle yukarı... Aa, ayak sesi var. Vallahi burada birisi var. Neredesin lan? Hocam anlayamadım ama ayak sesi olduğundan %100 eminim. Üstümden geliyor. Şu taraftan çıksak şurası safe gibi. Ha, gördüm seni. Baba gördüm seni. Çok talihsiz be. Ne yapıyorsun burada? Allah Maradali. Adanalı'ya gittim. Hocam Serenay Sarıkaya'nın prime dönemleri. Hatırlamaz herkes. Kim? Oktay Kaynarcalı'yla. O adamı niye PUBG'ye ekleyip duruyorlar? Şöyle yukarıya doğru çıkalım. Yeni killleri erken açalım. Burası oldukça temiz gibi duruyor. Şimdi şu noktada dediğimde yani her noktada adam olabilir. Bak mesela ben atlıyorum. Arkamdan biri atlıyor. Abi diyor ben diyor seninle birlikte diyor gelmek istiyorum. Nereye indin lan nereye indin? Bu nasıl bir talihsizlik? Çabuk öldürmem lazım seni, dışarıdan ses geliyor bak. O mikro ditini bize sıkacak abi. O Mıdıtenyo intikamını <laughs> alacak. Allah kahretmesin. Alamadı. Hemen yukarıya çıkalım. Büyük ihtimalle şu bölgede birbirlerini kaldırdılar. O bölgede başka arkadaşları da olabilir bunun ya da başka takımla da fight olabilirler. Silah sesi var çünkü o yolda araç patlamış. Orada biri birini tutuyor. Şu talihsizliğe bakar mısın? Hem de ben gelmişken. Önce kili çekmem lazım. Dur. Önce bunu çekmem lazım. Seni bir şekilde öldürürüz. Allah kahretmesin. Güzel bir iki kill oldu ama bunlar kimle tıkışıyordu? Onu da bulmak lazım. Naklı da var. Burada birileri olabilir. Merhabalar. Beyefendi çok güzel sürükleniyorsunuz ama artık sizin için oyunun son dönemeci derken kaçak parlamento 3. kez öldürüyorum galiba. Yanlış hatırlamıyorsam bu arkadaş bayağı dümbürlü düdük oldu. Dümbür düdüğü de nereden aklımdan çıkardım da buldum. Orada orada uçan bir vatos var. Su toki karışık. Bak bir de araç kovalıyorlar bak. Malamemme kavari maliti pute. Yaklaşın. Bana doğru gelin abi. Allah bak bagli. Baglilere bayılırım. Abo gittin. Çok güzel gittin. Şimdi şu Vatoslu'yu vurmamız lazım. Sen ne yapıyorsun? O yukarıdan sıkabileceğini mi sanıyorsun rahat rahat? Arkadaşın seni kurtaramayacak. Bak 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 bak. Abi diyor fight'a diyor ben de diyor dahil olabilir miyim? Hiç kimse dahil olamaz. Şunu şöyle güzelce bir çekelim. Gel. Gel gel gel. Gittin artık gittin. Evet. Çok hızlı alıyorum killeri. Çok kolay gösteriyorum yine. Ondan sonra abi kolay rakip vuruyorsun diyorlar. Aslında adam Vatos'la buggy kovalayan bir adamdı. Ben biraz hızlı öldürdüm. Burada düşürdüğüm bir kardeş vardı. O nerede derken <laughs> onu da kaldırmaya birisi gelmiş. Tamam. Şu cover güzel gibi. Bu tepeleri iyi kullanırım. Hocam ama çok çaresizsin. Arkadaşım da bırakamıyor. Kıyamam ya. El abi. Kıydım kıydım hiç.
Gözün yaşına bakmadım. Hemen abi bu noktadan sonra lootları da alıp devam edebiliriz. Zaten bunlar yukarıdan inmiş gibi. Birinde Uzi, birinde Scar var. Şuradaki kilimizi de çektikten sonra buradaki loot gerçekten 5.56 biraz da olsa işimize yarar. Ama zaten bir şeyde ihtiyacımız yokmuş. O ne lan, oradan bir tekne mi gidiyor, jet ski mi? Vallahi öyle bir şey gidiyor oradan. Ne yapıyorsun lan burada? Ben burayı temizledim bırakırım giderim diye düşünürken adam abi diyor ki ben diyor jet ski diyor çok severim kullanmayı diyor. Saati diyor 700 lira olmuş diyor. Belki daha pahalıdır bilmiyorum, kafadan attım. Hiç jet ski'ye binmedim. Ne yapıyorsun oğlum? Bu oyun böyle bir oyun değil, jet ski ile etrafta gez. Araba kullan falan. Sen git git GTA falan oyna. Hadi yürü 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 yürü. Allah kalan sayısına sakın bakmayın. Bu arada bir Vatoslu Gatka'nın üzerinde uçuyor hocam. Az önce migren tedavisini yaptım, farkında mısınız? Afrikalı migren tedavisi vardı. Malamenmeyi mi diyordu orada, bir şey diyordu ama ben böyle hatırladım ve böyle söyledim. Abi çatıdaki çok tatlı. Onu çok yaklaşmadan çekelim. Yoksa bu bizi sıkıntı yaratır derken adam yarattı bile vallahi. Arkaya kaçtı. Vatos'una vuruyoruz. Boşa hamleler bunlar. Bekle abi bir fight'a be. Hemen abi ben de gireceğim, fight'a alacağım falan. Olmaz. Şöyle güzelce yaklaşalım boost'umuzu basıp. Bu birisiyle fightlıyor muydu, takım arkadaşları mıydı anlamadım ama birisiyle fight diyorsa da fightlamıyorsa da ben okeyim. Seni gördüm. Seni gördüm, bana da göster. Orada bir ekmeği yemişsin. O ekmeği yedikten sonra yaşaman mümkün değil ama yaşadı. Geliyorum üzerine doğru. Hala su balonu atıyor. Bak nereye gidecek bak. Bak bak, kendini büyük player sanıyor. Are you big player? Are you big player? Anama küfrediyor bak. Bak hala uçacağım kaçacağım lan. Ne yapıyorsun? Benim vatozumu çalamazsın. Osama Matak. Hocam bunu da ikinci öldürüşümüz büyük ihtimalle ama bu seferi bayağı trajik oldu. Şöyle lootuna da bakalım. Vatosunu da alalım. Oo, Groza varmış. Groza'yı alsak mı ya? Alalım abi, alalım. Güzel gider. Hocam alan dışına çıkıyoruz artık adam bulacağız diye. Neredesiniz be? Allah'ın belaları. Hocam orada bir Vatos yüzüyor. Burada bir Uaz var. Ne güzelsin. Ne güzelsin Bakare. Seni de hatırladım. Senin de ikinci vuruşun. Zaten bir adamı da 3-4 kere domatmadan 30'u geçemiyoruz. Sen orada niye indin? Orada niye indin? Orada bana açıklamasını yap. Niye indin orada? Bu delikanlı bu arkadaşıydı büyük ihtimalle, onu korumaya indi. Şöyle yaklaşalım. Bu fight'ı uzatmak isteyecekler. Alan dışında uzatmayı sevmem. Şimdi Georgopol'da da birileri olabilir. Evet, orada sağda bir tane gördüm. Büyük ihtimalle çoğunuz göremediniz. Ben gördüm ve test de geldi. Şimdi gel kardeşim. Gel. Sen hayırdır? Bak bak ayak oyunlarım iyidir diyor abi diyor. Millet diyor. Lan öyle öyle bir hal oldun, hala ayak oyunu ayak oyunu deniyorsun. Bu arkadaşı da üçüncü öldürüşüm. Sen ne yapıyorsun? O konteyneri orada takılıyorlar. Konteyner denmez ona gerçi. Hangar denir. Şu taraftan bir yaklaşalım o tarafa doğru. Oo sıkıyor. Bak şimdi bak sinirlendim ama. Çok güzel sıkıyorsun. Kaç kişisiniz? Bu cesaret nereden geliyor? Oo ikiler, 2 2 2 2. İki tane kolsuz bak. Bir tane vuramadı bak. Ağzına yüzüne yedi bak. Bu da iki headshot yedi. Allah'ın belaları.
Güzel. Şimdi hocam bu fight'ı büyük ihtimalle düşüksek de bitirmek için yaklaşmamız lazım. Mediterranean'ın şöyle loot'una ufak baktım. Şöyle rotasyonumuza başlayalım. Sanki beni saldılar gibi. Başkası mı var acaba o tarafta? Evet, birisiyle fight diyor bunlar abi. Aa, ağacın arkasında adam var, gördüm. Şimdi sakinliğimizi koruyalım derken burada ayak sesi var. Sen çok güzel KNT almışsın eline. Sen çok güzel yere pusmuşsun orada, biliyor musun? Mermimiz gitmiyor ki, mesafe çok uzun. Sen ne yapıyorsun? Bak abi diyor, ben diyor dışarı çıktım diyor. Seni arıyorum diyor, öldürmek istiyorum diyor. Rodionus. Rodionus için çok talihsiz bir karşılaşma. Orada bu ağaç arkasındakini bir görsem indireceğim de. Bak bir de burada konteynerin arkasında birisi var. İyice karışmış ortalık ha, iyice. Sen göster bakayım bana, bir göster. Millete sıkacağını bana göster. Headshot manyağı yapayım seni. Sen de çok güzel gösteriyorsun. Bunlar çok kötü sıkıştı. Bizim buraya müdahale etmemiz lazım. Şöyle hangarın üstüne doğru geldim. Bana gösterecek var mı? Fightlamak isteyen var mı? Tam bomba mesafesiymiş ha. Şöyle bir bomba çekelim bakalım zıplatabilecek miyiz? Aa, benim gibi başkaları da düşünmüş. Sen ama sen oraya bakma. Senin bakmanı istemiyorum. Sen uzakta kal. Abi kaçıncı headshot işi bu ya? Ölmüyor. İnanılmaz. Adam 5 tane headshot yedi benden. Şu tarafa doğru geçelim. Bu taraftan belki daha iyi bir görüş açısı alırız derken ben buna direkt pushlayacağım abi. Yoksa buna ekmek edecekler. Bak çok kötü pozisyonda. Yanıyorsun oğlum, yanıyorsun lan. Sıkma adama, sıkma. Şuradan sıkma, dur. Sıkarsa kili çaldıracağım. Bak bu arkadaşı da bunu korumaya çalışıyor. Şunu hemen çekelim. Sen de gel baba, seni de çekelim. Bekle bekle. Krabi. Krabi. Hocam yengeç demek miydi? Ne demekti? Bak hala sıkıyor killerime. Ulan alan dışı kaldım pedevenk. Hala sıkıyorsun killerime. Şimdi sakinliğimizi koruyalım. 31 killdeyiz. Çok kile ihtiyacımız yok. Kill çaldırmayacağız diye ölmeyelim. Ayak sesi hala buradan geliyor. Bak bu kendini kaldırmış ya. Krabi'nin arkadaşı bu. Çok güzel oldu. İkisinin de kili geldi. Şimdi boost'umuzu fullleyip şu arkadaşı oynamamız lazım. Çok kaçak bir dövüşçü. Hiçbir kill çaldırmadığım için çok mutluyum. Şimdi sana doğru oynuyorum. Alan dışı da olsa, başka bir yerde olsa sana doğru oynayacağım kardeşim. Aha bak nereye doğru kaçıyor. Bak arkaya doğru kaçıyor. O ağaç seni kurtaracak mı peki? O ağaç gerçekten seni kurtaracağını düşünüyorsan çok büyük hayal kırıklığına uğrayacaksın. Şöyle sağ sol yaparak geliyorum ama hiç sıkmıyor. Tam delikansızlık. Delikansızlık ne biliyor musun? Delikansızlık senin yaptın. Açıkta böyle fightlayacaksın, adamın ağzına vuracaksın. Ecal tam. Öyle uzaktan kill çalmaya, kill çekmeye benzemez bu kardeşim. Adamın böyle gözünün içine bakıp alan dışı da olsa bitirip öyle devam edeceksin hayatına. Alan da çok vurmuyormuş. 3 kişi var karşımızda, bitirdik bu oyunu. Şimdi bu bölgede kimleri bulabilirsek onunla fightlayacağız ama bence bir takım halindeler. Çünkü bu kadar sessiz olmasını beklemem başka türlü. Şuraya doğru bir geçelim. Şurada bir araç maraç gördüm. Evet, orada birisi var. Ama skinin çok güzelmiş senin skinin. Fightlamak istemez misin benimle? Arkadaşların var mı? Tek de olabilir. Başka kimseyi göremedim. Şöyle çaprazına doğru geldim ama hala hiçbir ses soluk yok oradan. Evet, sıkmaya başladı. Ya bu tek mi değil mi onu anlasak biterdi bu işte.
Sen çok artistiksin ha. Artistik hareketlerin var senin. Seni çok hızlı bitirmek istemiyorum. Şu airdrop'a doğru geçelim. Şu tarafa geldim. Hocam bir AWM ver de bitireyim şunların işini. Famat ne bu oyunun noktasında ya. Şimdi bunlar alan dışı olmama rağmen hiçbir şekilde benimle muhatap olmuyorlar ama aşağıdaki çok fazla gösteriyor. Bak gergin headshot yedi. Headshot yedi, o araç seni kurtarmayacak. Headshot'ı yedin oğlum. Ya bunlar niye fightlamıyor ya? Tek mi çift mi bilemiyorum ama iki kişi kaldı zaten. Evet iki bunlar abi, iki. Aşağıdayken yukarıya nasıl sıkacak yoksa? Çok güzel oldu. Hadi bakalım canımızı bastık, artık oynayalım. Bunlardan kaçış yok. İkiler. Araçtan da nasıl güzel sıkıyor görüyor musun bak. Alana gireceğiz diyor. Sen diyor üzerimize oynamak zorunda kalacaksın diyor. Kim kimin üzerine oynamak zorunda kalır? Birazdan anlayacaksın. Nereye kaçıyorsun? Ne bu artistlik ya? Hayırdır ya? Gel. Gel. Ne oldu? Yok abi ben ondan sonra fightlamak istemiyordum. Sen agresif davranınca ben de öyle davrandım falan filan. Güzel bir açış şurası olabilir. Şimdi bu noktada zaten iki oldukları için birbirlerini kaldıracakları uzun bir süreç yaşayacağız. Ama bayağı canlarını azalttıktan sonra pushlayabiliriz. Ya da birini şöyle düşürsek lokum olur. Gel baba. Gel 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 Groza'yı gör gel. Headshot yedin, sen de gel. Sen de gel. Gelmek ister misin? Bak bir oradan sıkıyor, biri buradan sıkıyor ya. Bunlarla oynayacağım ben ama büyük oynayacağım. Gel abi. Ne yapıyorsun orada? Bak gösteriyor. Headshot yedi. Bir daha tut. Bir daha tut lan, bir yere düş lan. Gel bir daha sen tut. Sen tutar mısın? Tekerlerini alalım da oynayamasınlar araçla. Bu tekerlerini almazsan abi ondan sonra araçla artistliklerini yersin. Ama bunlar vallahi göstermeme konusunda çok iyiler ya. Mermim olsa M4 de deneyeceğim ama bu arkadaş ilerle abi diyor ki bana diyor Groza'yla diyor headshot atmayı dener misin diyor. Ben diyor hiç Groza'yla headshot yemedim. Şunu şöyle bir çeksek, birini çeksek. Aslında pozisyonları da çok dar yani. Bak headshot'ı yedi. Sen de yer misin headshot'ı? Sen ye. Sen ye, sen ye, sen ye. Aa, canım sıkıldı ha. Bir de ikisinin de cam basmasını bekliyorum. Bakar mısın şuna? Buna fazla cesaret geldi ama sen headshot yedin. Bir daha tutar mısın? 1v99. Eler abi bunlar. Eler abiye bayılırım. Oğlum oynasak mı acaba ya? Gerçi alandayız da ama bence oynamak çok mantıklı olur. Bir bomba mesafesine girip bomba deneyeceğim o tarafa doğru. Onlar şu an birbirini kaldırıyor büyük ihtimalle. Oo, kaldırmıyormuş ya da kaldırdı, bana sıkıyor. Hocam kaldırdınız mı? Kaldırdıysanız ben de kaldırayım. Oo, kendisi kaldırmış da olabilir arkadaşı kendini. Bu hakkını böyle kullanmana gerçekten üzüldüm. Güzel bir bomba geldi. Bir tane daha ister misin? Bir bomba daha var. Ama ye artık bunlar. Oo, onlar da atıyor. Onlar da atıyor. Tamam, ben sevmedim bu olayı baba. Ben bu olayı sevmedim. İki bombaya karşı bir bomba çok talihsiz olur benim için. Ama bu cesaretini de çok güzel tanık oldum. Ne yapacaksın sıkıp? Al tut bakayım şunu lan. Salaklar bak, ikisi aynı anda tutuldu bak. Bunlarla biraz oynayacağız gibi duruyor ya. Eler abi olmasalar bu kadar oynamazdım ama şu kendi yerimize yeniden geçelim. Şimdi alan da bu tarafa doğru döndüğü için onlar oynamak zorunda kalacak. Aslında beklemek bizim için en iyi yöntem gibi duruyor şu anda. Şöyle araçlarına biraz hasar vermek istiyorum. Şimdi alanın kapanma vakti geldi. Boş sıkışları bırakın, alana girin.
Alana girin yavrucuğum, öleceksiniz. Bak yiyorsun ağzına. Sen çok güzel çıktın, öyle koşabileceğini mi sanıyorsun dümdüz? Bak bunun skinleri çok güzelmiş abi diyor. Ben diyor seninle diyor birebir diyor mücadele edebilirim diyor. Yalnız girdin ya yine alanda değil, bilgin olsun. Şu arkadaşını çekiyorum artık. Çok dram yaşadı bu ikinci düşüşü çünkü. Daha fazla oynamak istemez büyük ihtimalle benimle. Oğlum yine alanda değilsin. Şu debelenmeyi bırak artık. Göster fight'ta bak. Senin için daha kötü olacak. Allah'ım sis mi satıyor ya. Önüne geçecek bak, sis de diyor ben diyor çıkarım diyor. Sis yolunu da bok gibi yaptı. Ulan öyle sis yolu mu yapılır? Bak suyla çıkacak bak. Bak bak rezilliğe bak, ağzına yüzüne yiye yiye oynuyor. Abi o balyanın arkası alan değil ki, nereye geliyor? Rezil etti kendini. Ben bu arkadaşı bir daha kalkıp ondan sonra öldürmek isterim. Sikini çok güzelmiş ama ya. Şöyle tutmak ister misin su balonu? Ha? İstemez misin lan? Canın mı sıkıldı? Hadi kalk. Kalk, o çaresizliği hisset. Kalktığın anda öleceğini hisset. Barış bra! 36 kill kardeş. Tabii ki one man squad. Çaresizlik. Zor. Tam 36 kill, 58-63 hasarla çok güzel bir oyundu. Bu evdeki de maalesef son videomdu. Biliyorsunuz bu evde evlendim. Bu evde iki kız çocuğu sahibi oldum. Sigarayı bıraktım. E-spor takımı kurduk. Çok başarılı olduk. Çok canlı yayınlar yaptık, videolar yaptık. Birlikte güldük, birlikte ağladık ama artık yeni bir challenge'a ihtiyacım vardı. Her ev benim için, büyümem için çok çok avantaj sağladı bana ve bence bu evde artık miladını doldurdu. Ama en güzeli birlikte güldüğümüz, ağladığımız ve bir sürü anı biriktirdiğimiz, buradaki yaşadığımız bütün o videolar ve canlı yayınlar YouTube kanalımda her zaman sizler için hazır olacak. Yeni evde internet sorununu 1-1,5 ay falan çözemeyeceğim gibi. Çok iyi oyunlar olmayabilir. O yüzden güzel bir maçla kapatmak istedim. Yine tabii ki oradan da videolar çekmeye devam edeceğiz. Sadece ufak bir ara gibi düşünün bunu. Sizleri çok seviyorum. Her zaman benim yanımda oldunuz. En başından beri ne yaşarsam yaşayayım desteklediniz. Yine beni yalnız bırakmayacağınızı artık biliyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Instagram'dan bu süreci benimle birlikte takip edebilirsiniz.